Matematik iki dersinin konularından eşitsizlik konusuyla devam ediyoruz. İlk önce gerçel sayı aralıklarıyla başlayalım. Kapalı aralık. Nedir kapalı aralık? İki tane A ve B gibi reel sayıdan biri diğerinden küçük olmak kaydıyla bu sayılar ve bu sayılar arasındaki bütün reel sayıları, aradaki bütün reel sayıları alarak oluşturabileceğim aralığa kapalı aralık denir. A ve B'den kapalılık şöyle köşeli işaretle gösterilir ve şu şekilde de ifade edilir. Kapalı aralık her iki ucu da kapalı olan aralık olmuş oluyor. Peki açık aralık nasıl oluyor? Açık aralık iki ucu da boşlukta, yani A ve B'nin kendisi alınmamışsa, aradaki bütün reel sayılar alınmışsa şu ifadeye açık aralık denir ve bu şekilde de gösterilir. X A ile B arasında, X bu arada bir sayı olmak kaydıyla diye buna da açık aralık denir. Bir de yarı açık aralık vardır. Yarı açık da sağdan kapalı veya soldan kapalı olmak kaydıyla, şurada da göstermişiz. Soldan kapalı, sağdan açık, sağdan kapalı, soldan açık. Şu şekildeki ifadeye ve şu şekildeki ifadeye yarı açık aralık denir. Ve bunların da gösterilişi şurada da görüldüğü gibi bir x reel sayısı aldığımızda, bir x reel sayısı aldığımızda A'ya eşit, B'den eşit değilse soldan kapalı, B'ye eşit, A'ya eşit değilse sağdan kapalı diye adlandırılır. Bu aralık kavramı eşitsizliklerin çözümünde karşımıza gelecek. Bunu bilmemiz gerekiyor. Tekrar edilirse iyi olur. Şimdi bunları bir örnekte izah etmeye çalışalım. Yukarıdaki eşitsizlikleri sayı doğrusu üzerinde gösterelim demişiz. Ben bir sayı doğrusu çizersem, bakıyorum ki eksi ikiye eşitlik yok. dörde de eşitlik yok. Demek ki bu aralığımız şurası eksi iki boşlukta, dört de boşlukta. Aradaki bütün reel sayıları alıyor. Kabaca şöyle gösterilebilir bu birinci örneğimiz. İkincisi üçten kapalı, beşten açık. Bir başka sayı doğrusu çizsem, üçü kapalı alıyorum. Şöyle içini dolduracağım üç. beşi de açık yapacağım. Şöyle beşi de açık yapacağım. Şurası. Şu aradaki bütün reel sayıları alıyorum. İşte üçten kapalı, beşten açık, yarı açık aralık olmuş oluyor. Geldim üçüncüye, dörtten açık, dokuzdan kapalı. O zaman dörtten açık, dört burada. dokuz da burada olsaydı, dokuz da burada. Ve aradaki bütün sayılar. Buna sağdan kapalı, soldan açık aralık denir. Geldik beşinciye, dördüncüye düzeltiyorum. beş ve ondan kapalı. beş ve ondan kapalı. beş şurada. Aldık onu. on burada. Onu da aldık kapalı dediği için. Ve aradaki bütün reel sayıları aldım. Şurada taradığım her şey şunu ifade etmiş oluyor. Dördüncü öncül ifade etmiş oluyor. Şimdi bu aralıklar bir, iki, üç, dörtte gösterdiğimiz gibi olmanın dışında şuradaki beş ve altıdaki gibi parçalı da olabilir. Nasıl oluyor parçalı? Biz beşinciyi söylemeye çalışalım. Bir reel sayı doğrusu çizsek. üçe eşit ve küçük olan yerler. üçe eşit ve küçük olan yerler. Ee, iki tane çizelim. Şöyle yapalım biz.
iki ve üçü işaretleyelim. ikimiz şurada olsun. üçümüz burada olsun. Birincisi üçe eşit ve ondan üçe eşit ve ondan küçük olan yerler. Şurası taramaya çalıştığım yer. Şunu hallettik. ikiye eşit değil ama ikiden büyük olan yerler. Şu şekilde alıyorum. Ha, bu ikisini toparlarsak biz kesişim kümesi olarak şurası var. Burası eşit değil. Burası eşit. Yani üç burada da var, burada da var. iki burada yok. O zaman iki ile üç aralığında ama üçü alacağız. ikiyi almayacağız. Şöyle çizseydim ben buraya sayı doğrusunu şöyle çizseydim tekrardan şu arayı alacağız yani. Bu şekilde de ifade edilebilir. Sonuncusunda ise onu da şuraya çizmeye çalışalım. Bir reel sayı doğrusu çizdim. ikiden büyük eşit olan yerler ikiden, iki şurada bir yerde olsa ikiyi aldım ve ondan büyük eşit olan yerleri de aldım. Eksi dört ile beş arası. Gene altına bir tane reel sayı doğrusu çizeyim. Eksi dört ile beşi alacağım. Eksi dört şurada bir yerde. beş de burada bir yerde. Bunu da aldım. Burayı da tararsam şu aradaki her şeyi alacağım. Kesişim kümesi iki ile beş kapalı aralık. Yani iki ile beş kapalı aralığı. Şöyle iki ve beş buralarda olmuş olsunlar. iki ve beş. Şunu bir düzeltelim. Şurası beş olacak. iki ve beş ve bu kapalı aralık. Bu şekilde ifade edilir. Soruyla devam ediyoruz. Eksi üçü alacakmışız, ikiyi almayacakmışız. O zaman eksi üçü aldık, ikiyi almadık. İşte budur birinci öncülümüzün çözümü. Birinci öncülümüz. İkincisi, ikincisi eksi ikinin solu eksi iki var. O zaman şöyle bu. Eksi sonsuzdan eksi iki kapalı birleşim veya sağ taraf dörtten sonra dördü almıyorum. dört virgül artı sonsuza kadar gidiyor. Bunu da hallettik. Geldik üçüncü ve sonuncuya. Yine burada da aynı şey var. ikiden bu tarafa doğru geliyorum. iki dahil birleşim. yediyi almıyorum. yediden artı sonsuza kadar gidiyorum. İşte bunları böyle ifade edebiliriz. Geldik şimdi eşitsizlik konusuna. Birinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlikler. Ax artı b şeklinde x'e bağlı a ve b reel sayı. A sıfırdan farklı olmak kaydıyla bunun sıfırdan büyük olması, sıfırdan büyük eşit olması, sıfırdan küçük olması, sıfırdan küçük eşit olması eşitsizlik ifade eder. Bu eşitsizlikleri çözerken ne yapacağız? Bu ifadeyi doğrulayan x reel değerlerinin kümesine de eşitsizliğin çözüm kümesi denir. Bunları çözerken şu yolu izleyeceğiz. Kökü bulmamız gerekecek. Kök bulmak nedir? Ax artı b'yi sıfıra eşitlediğimiz zaman x'i buluyorum ben. Ax eşittir eksi b, x eşittir eksi b bölü a. Eksi b bölü a kökünü eşitsizlik tablosuna yazıyorum. X kökü eksi b bölü a iken sağ taraf artı sonsuz, sol taraf eksi sonsuz. Kökümüzü burada sıfırla ifade ediyorum. Kökün sağ tarafı a'nın işaretiyle başlanacak. Kökün sol tarafı a'nın zıt işaretiyle devam edilecek. Bu şekilde çözüm kümesini bulmuş olacağız. Pozitifi soruyorsa neresi pozitifse orayı, negatifi soruyorsa neresi negatifse orayı işaretleyeceğiz.
Bunu örneklerle izah etmeye çalışalım. Şimdi bu birinci dereceden eşitsizliklerde bu tabloyu söyledik ama tablosuz da çözülebilir. Örneğin ben burayı iki x büyüktür eksi beş desem, x büyüktür eksi beş bölü iki desem, işte çözüm kümemiz budur. Çözüm kümemiz eksi beş bölü ikiden büyük olan her şey. Ama eksi beş bölü ikinin kendisini almıyorum. Büyük olan her şey artı sonsuza gidiyor. Aynı soruyu şimdi buradan çözeceğim. Gene bunun kökü eksi beş bölü iki. Yani şöyle çözmekte fayda var. iki x küçüktür eksi beş, x küçüktür eksi beş bölü iki. Tablo kullanmıyorum ben şimdilik. Yani eksi sonsuzdan eksi beş bölü ikiye kadar her şey, bunları almıyorum. Çözüm kümemiz bu. Ç K ile gösteriyorum. iki x artı beşi, iki x artı beş, iki x büyüktür eksi beş, x büyüktür eşittir eşittir eksi beş bölü iki. Niye eşittir? Eşittir var çünkü. Yani bunun çözüm kümesi de eksi beş bölü ikiden başlayıp artı sonsuza kadar gidecek. Tablo kullanmaya gerek yok aslında bu sorularda. Çünkü hızlandırır bu yaklaşım. Bir test sorusuyla bunu biraz daha pekiştirmeye çalışalım. Ben diyorum ki şuradaki eksi iki sayısını alıp şuraya çarpsam, bunun altında da bir var. İçler dışlar çarpımı yapsam. Bu eşitsizlik test sorusunu böyle çözerim. Eksi iki ile çarpmak eşitsizliği yön değiştirir yalnız. Ben hemen eksi iki ile çarptığım zaman şu beş eksi üç x duruyor. Bu büyük eşit yön değişir. Eksi iki ile bunları hemen çarpıyorum. Eksi dört x artı on olur. Eksi iki sayısıyla iki x'i çarptım, eksi dört x, eksi iki ile eksi beş çarptım bu. Şimdi ben x'leri bir tarafa toparlıyorum. Sabit sayıları da bir tarafa toparlıyorum ve işi bitirmiş oluyorum. Tabloyla şu an ilgilenmedim. X büyük eşittir beş çözüm kümemiz, yani cevap E seçeneği olacak. Devam ediyoruz. Şimdi işi birazcık daha geliştirmiş olacağız. Asıl işimiz bu desek yalan olmaz herhalde. İkinci dereceden eşitsizlikler çözeceğiz. Ax kare artı bx artı c ifadesi ikinci dereceden bir ifadedir. A, B, reel sayı, sabit sayılar. Bunların sıfırdan, gördüğümüz gibi sıfırdan büyük olması, sıfırdan küçük olması, büyük eşit sıfır olması, küçük eşit sıfır olması ifadeleri birer ikinci dereceden bir bilinmeyenli eşitsizlik belirtir. Bu ifadeleri çözebilmek için x'i bulmamız gerekiyor. Yani kök bulmamız gerekiyor ve köke göre çözmemiz gerekiyor. Nasıl çözeceğiz? Üç durum var aslında. Kökün olması delta büyük sıfır, köklerin çift katlı olması delta eşittir sıfır, kökün olmaması delta küçüktür sıfır şeklindeydi. Biz şimdi birincisini burada izah etmeye çalışıyoruz. Delta büyük sıfır ise iki tane kök vardır şu ikinci derece denklemimizin. Bu iki tane kökü, bu iki tane kökü x bir ve x iki olarak tablomuza yazarız. Ondan sonra en sağdaki kökün sağından a'nın, yani baş katsayımız şuradaki a'nın baş katsayımızın işaretiyle başlarız. Bu kökleri gördükçe işaret değişir, bir daha işaret değişir. Yani söylüyorum, burası artı olsa eksi artı diye gidecek. Burası eksi olsa artı eksi diye gidecek. İşaret değişerek devam edeceğiz. Kök bulmak ve tablo yapmak burada esas olan. Bir örnekte İzah etmeye çalışalım. İlk önce şu fx fonksiyonunun sıfırdan büyük, büyük eşit, küçük eşit için üç tane ayrı sorusu sorulmuş bu örneğimizde. Bunun köklerini bulmamız gerekiyor. iki x kare eksi üç x artı biri sıfıra eşitliyorum. Çarpanlara ayırmadan şunun iki çarpanı var. Bunun da eksi bir ve eksi bir gibi iki çarpan alınacak. Çünkü çapraz çarpınca ortadaki eksi üç x yakalanmış olacak. Şurası eksi iki x, burası da eksi x. Yani köklerden birini bir bölü iki, diğerini bir olarak bulacağım. Bu kökler vasıtasıyla tabloyu yaparsak, tablo yaparsak şuraya x, şurası küçük kök bir bölü iki, burası büyük kök, şurası sıfırlıyor fonksiyonumuzu. Bu da fonksiyonun kendisi, yani iki x kare eksi üç x artı bir. Baş katsayı iki x karenin ikisi artıdır. O zaman burası artı ile başlar. İşaret değişir eksi, işaret değişir artı. Birinci sorumuzun cevabı sıfırdan büyük olduğu yer şurası. Çözüm kümesini tarıyorum ben. Taradım. Birinci sorumuzun cevabını yazıyorum. Sıfırdan büyük ama sıfıra eşitlik yok. O zaman eksi sonsuzdan geliyoruz bir bölü ikiye kadar. Birleşim birden artı sonsuza gidiyoruz. Birden artı sonsuza gidiyoruz. Birinciyi çözdük. Burada bazı kitaplarda eşitsizliğin dışındaki yerler taranır. Biz eşitsizlik aranan yeri tarayacağız. Böylece belirlemek lazım. Niye orada böyle, burada böyle diye düşünmemek lazım. Bunu da hatırlatmış olalım. İkincinin çözümü ise fx büyük eşittir sıfır. Ha, bunun aynısı ama sıfıra eşitlik var. Hemen onu da buraya yazıyorum kıyas yapabilmek için. bir bölü iki alıyorum burayı. Sıfıra eşitlik alıyorum burayı. Artı sonsuz. Sıfıra eşit dedi çünkü. Üçüncüsü küçük eşittir sıfır. Küçük eşittir sıfır farklı tarayalım şurası. Yani negatif ve sıfıra eşit olan yerler. Yani o zaman ne olacak? bir bölü iki virgül bir kapalı aralık olacak. İşte üçünü de çözmüş olduk. Devam ediyoruz. üç durum demiştik. Ben gene hatırlatıyorum. Büyük sıfır, eşit sıfır, küçük sıfır, delta yani diskriminant. Şunu hallettik şimdilik. Şimdi geldik ikinciye. Yani çift katlı kök varsa ne olacak? İşte sıfır olduğunda bunun çift katlı kök olduğunu ve köklerin çakışık yani aynı olduğunu söylemiştik. Çift katlı kökü böyle çift çizgiyle göstereceğiz tabloda. Yine sağdan A'nın işaretiyle başlayacağız. Ama çift katlı işaret değişmeyecek. Burası artı ise burası da artı. Burası eksi ise burası da eksi olacak. Sadece bu nüans var. Buna dikkat edeceğiz. Şimdi bu örnekte izah etmeye çalışalım. Şu ifademiz iki x ile iki x'in, şu da eksi üç ile eksi üçün çarpanlarıdır. Eksi altı x buradan, eksi altı x buradan, eksi on iki x gelir. Yani bu bir tam kare. Yani bu ifademiz düzenlersek, düzenlersek iki x eksi üçün karesi eşittir sıfır. Yani burada birinci kökte, ikinci kökte üç bölü iki. Biz bunun tablosunu yapsaydık Soruya geçiyoruz buradan. Biz bunun tablosunu yapsaydık şurası birinci kökte, ikinci kökte üç bölü ikiymiş. Sağ taraf artı dördün işareti artı artı. Olay bitti. Şimdi sorulan üç tane basit soruyu çözebiliriz. Fx'in sıfırdan büyük olduğu yer var mı? Var. Her yerde sıfırdan büyük, üç bölü iki hariç. O zaman ben buraya yazıyorum. Bunun çözüm kümesi. Bütün reel sayıları alabiliyorum ama üç bölü iki hariç. Devam ediyorum. Büyük eşittir sıfır. Büyük eşittir sıfır. İkinciyi çözüyorum. E, büyük eşittir sıfır. Zaten her yerde sıfırdan büyük. E, sıfır eşitliği de üç bölü iki. Fx büyük eşittir sıfır burada her yerde. Problem yok. Yani çözüm kümesi reel sayılar. Küçük eşittir sıfır hiçbir yerde sıfırdan küçük değil. Sadece sıfıra eşitlik var üç bölü ikide. Onun da çözüm kümesi dalgalı parantez üç bölü iki noktası. Yani şurada çözüm kümesinde bir eleman var. Burada sonsuz eleman var. Bu, bu sonsuz elemandan sırf üç bölü iki atılıyor. Böyle üç tane farklı soruyu kıyaslamak mümkün oluyor tek örnekte. Devam ediyoruz. Bir başka soruyla, test sorusuyla devam ediyoruz. Bunu da hemen öğrenci arkadaşlar bir tam kare olduğunu görmeleri lazım. Gerçekten eksi dokuz x, eksi dokuz x ortadakini veriyor. Yani şu ifademiz x eksi dokuzun karesi oluyor. Bizim elimize şöyle bir soru gelmiş oluyor. Aslında şuradan da yorum yapılabilir. Şöyle bir yorum yapılabilir. Bir sayının karesi sıfırdan küçük olur mu? Olmaz. Bir sayının karesi sıfırdan küçük olmaz. Çünkü buraya yazabileceğiniz reel sayının karesi her zaman pozitif olacak. İçerisi beş ise beşin karesi yirmi beş pozitif. İçerisi eksi beş ise gene karesi pozitif. Hiçbir yerde olmaz aslında. Biz bunu tabloya taşısaydık, bu basit yorumu görüp hızlıca soruyu çözebilirdik. Ama tabloya taşısaydık çift katlı kökümüz, şurası kökümüz dokuz. X karenin işareti yani şurada artı, o artı burada, artı burada. Benden istediği sıfırdan küçük olan yer, sıfırdan küçük olan yer burada yok. Burada artı, burada artı, burada sıfıra eşit. Sıfırdan küçük olan yer yok. O zaman bunun çözüm kümesi boş küme diyerek geçeriz. Geldik üçüncüye. Yine hatırlıyor, hatırlatıyorum. Şu ikisini hallettik. Negatife geldik. Pozitifse, sıfıra eşitse, sıfırdan küçükse. Eğer diskriminantımız sıfırdan küçükse kök yoktur. Tabloya kök işaretleyemem. Buraya da koymamışız. A'nın işareti neyse buraya onu yazar geçeriz. Kök yoksa A'nın işaretine göre fx işaretlenir.
Bu örneğimizle devam ediyoruz. Şimdi fx'in köklerini ve işaretini inceleyeceğiz. Bunun bir diskriminantına bakalım. Diskriminant b kare eksi dört a c'ydi. A, B, C, b kare eksi birin karesi eksi dört a c. Yani birden yirmi dört çıktı. Eksi yirmi üç. Bunun kökü yok. Bunun kökü yok demek şöyle bir şey demek. Biz buraya x'i yazıp buraya da fonksiyonu yazarsak Şurası eksi sonsuz. Şurası artı sonsuz. Baş katsayımız artı iki. Her yerde artı. Her yerde artı. Yani bunun sıfırdan büyük olduğu yer bunun çözüm kümesi bütün reel sayılar. Bunun da çözüm kümesi bütün reel sayılar. Sıfıra eşitlik yok. Bunun çözüm kümesi boş küme. Sıfıra eşit veya küçük olan yer yok. Bu şekilde olacak. Eşitsizliklerin çözüm kümelerini tabloya bakarak izah edebiliriz. Gördüğümüz gibi her yerde pozitif deyince şu ikisini de çözüm kümesi reel sayılar demiş oluruz. Küçük eşittir sıfır olan yer yok.
Geliyorum bir başka test sorusuyla bunu daha iyi izah etmeye. Şu test sorusunu çözerken şurayı biz ilk önce bir açmamız lazım. Yani üç x eksi dört x kare küçük eşittir bir. Sıfıra göre düzenliyordum. Sıfıra göre düzenliyordum. Ve çarpanlara ayırmam lazım benim bunu. Ayırabiliyorsam veya kök bulmadan bahsediyorum. Deltasına bakayım. B kare eksi üçün karesi eksi dört A C. Delta dokuz eksi on altı eksi yedi çıktı. Yani eksi yedi negatif, reel kök yok. Tablosunu da yaparsak reel kök yoksa şu ifademizin dört x kare eksi üç x artı bir. Baş katsayı olan artı dördün işaretini her yere yapıştırdım. Her yere yapıştırdım. Benden istediği büyük eşit sıfır. Büyük eşit sıfır. Her yerde büyük eşit sıfır. Yani bunun sıfırdan büyük eşit olması her yerde mümkün. Az önceki örnekte de izah etmeye çalıştık. O zaman bütün reel sayılar burada söz konusu. Cevap B seçeneği. Yani çözüm kümemiz şunun hepsi. Şuranın hepsi artı sonsuzdan eksi sonsuza kadar her yer olacak çözüm kümemiz. Şimdi bu üç tane durumu inceledikten sonra şöyle bir sonuca ulaşıyoruz. Eğer bizim kökümüz yoksa, kökümüz yok. Şu kırmızıyla çizdiğimiz son durum, yani kökümüz yoksa bu fonksiyonun daima pozitif olması a'nın pozitif olmasına, yine o fonksiyonun daima negatif olması a'nın negatif olmasına bağlı. Böyle bir sonucu çıkarabiliriz. Örneklerden çıkıyor zaten bu. Şimdi buna benzer bir soru çözelim. Ö S Y M daha önce bu formatta bir soru sormuştu. Yanlış hatırlamıyorsak öğrenci arkadaşlar bulup çözebilir o soruyu. Biz de benzerini çözelim şimdi. Fonksiyonu bütün x reel sayı değerleri için daima pozitif. Daima pozitif şöyle bir şeymiş. Tamam. A'nın tanım aralığını bulalım. İşte bunun daima pozitif olması, bunun tablosu yapılmış olsaydı, şurası x, şurası fonksiyonumuzun kendisi, burası her zaman artı. Bir kere daima pozitiflik böyle bir eşitsizlik tablosu verir bize. Yani A katsayısı baş katsayı artı, baş katsayı şurası. A eksi bir. Onun artı olduğunu bulurum. Bu bir. Yani A büyüktür bir.
Bunu bir yazdık. İkincisi, burada hiçbir kök yazılmamış, çizilmemiş. Tek katlı, çift katlı dediğimiz kök yok. Kök yoksa delta küçük sıfır. Bir de bunu çözeceğiz. Az önceki tabloda izah ettiğimiz olayı çözeceğiz. Yani b kare eksi dört a c. Bu a'dır. Efendim burası b, şurası c. O zaman b kare eksi dört a c negatif. B'nin karesi eksi ikinin karesi dört, eksi dört çarpı a burada a eksi bir, c burada iki. Şunu çözecekmişiz biz. Ben burada dört eksi, şurası iki kere dört sekiz yapar. sekiz ile bu a'yı çarptım. sekiz a yapar. Tabi eksisi duruyor. Eksiyle de bir, bir de, bir de bunun eksisiyle eksi biri çarpacağım. Yani artı sekiz de buradan gelecek. Yani on iki sekiz a. Şurası sıkışmasın diye buraya alalım. on iki bölü sekizden büyük olacak. on iki bölü sekizden. Yani bunları dörde bölsem bir buçuktan büyük olan her şey bizim işimizi gerçekler. Şuradaki bulduğum A ile buradaki bulduğum A'yı ortak çözüm yapmam lazım. E birden büyük bir sayı, bir buçuktan büyük bir sayı. E bir buçuktan büyük bir sayı zaten buradan büyük. Demek ki cevabımız bu olacak. Şu değil, bu olacak. A'lar bir buçuktan büyük seçilmeli. Bir başka soruyla bunu izah etmeye çalışalım test sorusuyla. Küçük sıfır olarak veren eşitsizliğin daima sağlanabilmesi için A'nın geniş, en geniş çözüm aralığını bulacağız. Bir kere paydadaki ifadenin reel kökü yoktur. Buranın kökü olsaydı bu sıfıra eşit olurdu. Sıfıra eşit olursa karesi eksi dokuz olan bir reel sayı var mı? Yok. Kompleks sayı, karmaşık sayı var. Demek ki burada kök yok. Kök yoksa baş katsayımız kimdi bu? X karenin baş katsayısı artı, burası artı. Yani uzun lafın kısası x'e ne yazarsam yazayım, x kare artı dokuz hep artıdır. Artı bir şeyi eksi bir şeye böleceğim ki eksi çıksın. Demek ki sorumuz yukarıdaki, yani paydaki, yukarıdaki ifadenin negatif olması ile ilgili bir soruya dönüştü. Yukarıyı alıyorum. Ax kare artı iki x eksi üç negatif olacak. Bunun tablosunu yapsaydık biz. Negatif olacak demek her yerde eksi değer alacak demek bu. Burası x, burası eksi sonsuz, burası artı sonsuz. Bu da a x kare artı iki x eksi üç izah etmiştik. Buradaki işaretleme baş katsayıdan geliyordu. Şuradaki işaretleme baş katsayı. Yani buradaki a eksi olacak. A küçüktür sıfır olacak. Bu bir. E burada hiçbir kök yok. Burayı böyle bir dik olarak indirip kesmemişiz. Kök yoksa diskriminant da negatifti. İşte bu ikisini çözeceğiz. Sorumuz bu ikisinden çözülecek. Hemen biz şunu çözelim. Şunu çözelim. B kare eksi dört A C. B kare eksi dört A C küçük sıfır olacak. Burada A'mız A, B'miz iki, C'miz de eksi üç. O zaman B kare dört, dört çarpı A çarpı eksi üç. Bunu çözeceğiz.
Yani dört artı on iki a küçüktür sıfır, on iki a küçüktür eksi dört. Her tarafı on ikiye bölsek şuraya alalım. A küçüktür eksi dört bölü on iki. Yani eksi dört bölü on iki a küçüktür eksi bir bölü üç. Eksi bir bölü üçten küçük olan her şey zaten a'nın negatif olmasıyla çelişmiyor. Burası oluyor. Bu ikisini kesiştirmek gerekiyor yani. A negatif, a küçük eksi bir bölü üç, eksi bir bölü üçten küçük olan doğru cevap seçeneği B olacak tabii.